Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lords Mobile'in ikinci bölümüyle hepin yok ikinci bölüm diyorum arkadaşlar, pardon. Üçüncü bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır atmıyordum. Ee, üçüncü bölüm. Lords Mobile videosu hiç atmıyordum. Ve bugün atmak istedim. Şu karakteri ben çok seviyordum, biliyordunuz. Biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. Bir aydır çekmiyorum ve çok bayağıdır video çekmiyorum. Onun için özür dilerim. Biraz hastaydım. Arkadaşlar bir kere daha çekmeye çalışmıştım normalde ama o bozuldu. Şimdi de devam ediyoruz. Bu boss'u öldüreceğim. Bu boss'u bitireceğim. Şimdi Şimdi arkadaşlar odamdayım. Çalışma masamda video çekiyorum. Bakın çalışma masam. Tam da göstermeyeyim de. Elimi öğrenmesinler. Hackerlar var yalnız. Galiba hackerlar var. Ee, YouTube'da video çekerken bizi yakalıyorlar. Ee, evimizi falan gösterirken. YouTube'da bir kere ben onu çekmeye çalışmıştım. Yükleme başarısız oldu demişti. Video çekiyorum anne. Arkadaşlar annem konuştu. Ne olur onu algılamayın. Onu saymayın. O biri söylüyordu zaten. Biri söylüyordu. Arkadaşlar iyi gidiyorum. Ben burayı geçtim. Şurayı da geçeyim. Arkadaşlar başlıyorum. Bayağıdır gelmesini ben de istiyordum. Sonunda çektim be. Çekiyorum. O neydi lan? Wow diye. Çok komik bir sesti. Öldü diyor. Zaten tabii öldürsün. Ben bu oyunun en prosuyum. En prosu değil de. Oynuyorum güzel işte. Hmm, çok fazla vurdum. Su mu kalmış bir tek? O zaman ölecek o şimdi. Yemin tutanın özel gücü buldu ve boom. Arkadaşlar bu serinin dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bak emek, emek yapmaya çalışıyorum. Emek veriyorum. Bunu da geçtim. Tatil zaten üç gün arkadaşlar. O yüzden video çekiyorum. Belki bugün bir kere daha video gelir, belli olmaz. Arkadaşlar nereye girdim ben ya?
Boss'u tamamlıyorum. Ve baş devam. Arkadaşlar şurayı gösterdim, özür dilerim. Devam ediyorum. Ve vuruyoruz, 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 vuruyoruz. Hadi hadi. Piu, piu. Marvel Future Fight arkadaşlar on yedi saat yüklendi. Yeni bir hesap açtım. Yeni bir hesapla geleceğim. Arkadaşlar bizim üstteki biraz deli, o yüzden vuruyor. O yüzden biraz yavaş konuşmam lazım. Normalde çok sesli konuşurdum ama üstteki vuruyor. Hasta mı belli değil. Kapattım ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Kazandım ve son anda arkadaşlar ya. Hep son anda yapıyoruz. Bu nedir? Bir tane boss indirmeyi başardım. Tamam, şunu yapınca ne veriyormuş? Bom Bombacı Goblin. Bombacı Goblin'i veriyormuş ama onu sonraki bölümde yapacağım. Şuradaki görevi de alayım. Diğer bölüm boss'u da sonraki bölümde yapacağım. Evet, sonra bir dakika. Bunun ismi Ölüm Şövalyesi'ymiş. Ölüm Şövalyesi. Boss. Ay, turn my throne ne demek bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazarsınız. Ve arkadaşlar birazcık da karakterlerimi güçlendiriyorum şimdi. Bu oyunda ben çok fazla pro değilim. Birleştir ya. I turn my throne. Ve öyle ben Ölüm Şövalyesi'ni çok seviyordum. Marvel Future Fight'ta e, Ay Şövalyesi diye şey karakter var, onunla karıştırabilirim. Arkadaşlar ben bunu geçemiyordum. İsterseniz bir kere de onu geçmeye çalışayım. Hmm, arkadaşlar şöyle koyayım, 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 koyayım. Arkadaşlar işte bunu öldüremiyordum. Devam, devam, devam. Koy. Uuu diyor öldü ya. Arkadaşlar bence kaybedeceğimiz için direkt çıkıyorum ben. Pes ediyorum. Ben pes etmem ama şimdi bu maçta pes ettim ilk defa. Arkadaşlar şunu bir kere daha yapayım. Bak bunu yeneyim, sonra sonraki videoya devam edeceğim. Sonra süre bitebilir çünkü. Şarjım da azaldı.
Şarjım da azaldı çünkü arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz yani. Arkadaşlar Lords Mobile'in dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bak beş like, bir iki üç abone falan gelsin. Arkadaşlar e, çok güzel gidiyoruz. Ve boss görüldü diyor. Yani boss geldi. Oy. Bayağı bir sıktım. Arkadaşlar bir videoyu bitireceğim. Şimdi öldü. Çok büyük bir ses çıkardım ama ben hep yapıyorum. Çok büyük güçlü yenirken. Arkadaşlar diye ses geldi. Onda üstteki vurdu diye. O nasıl vuruştu bilmiyorum ama sunucu parkıma girdiği için lütfen yarım kal yarım kaldı. Lütfen etaba tekrar gir. Arkadaşlar e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şunları da geliştireyim bir. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like ve videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Beğeni atmayı unutmayın.